Merhaba arkadaşlar, benim adım da Yüksel Videoda. Bugün sizlerle birlikte Lichess'ten beş artı üç satranç oynayacağız. Bakalım neler olacak. Bir böyle öğretici bir oyun gibi e, yapmaya çalışacağım. Tabii ki e, YouTube'da benden bu işi çok daha iyi yapan insanlar var. E, ama benden görmek isteyenler de hani Blitz oynanışını olabilir diye düşündüm. Bakalım. Evet, D dört, D beş ve at C üç geldi. İlginç bir tercih. Biz de at C altı oynayalım ve E beş fikriyle oynayalım. Evet, at F üç, at G dört, e, özür dilerim fil G dört, E üç oynandı. Açılışı biraz hızlı oynayalım o zaman. E altı. Evet, fil E iki, fil B dört. Açmazdan çıktı. Fil D iki oynadı şimdi. Biz de at F altı ile karşılık veriyoruz. Evet, at E beş. E, filimiz boşta şu anda. iki ile istiyor çünkü. Gördüğünüz gibi. O yüzden fil çarpı E iki, vezir çarpı E ikiden sonra at çarpı E beş oynayabiliriz. Ve at çarpı E beşten sonra da eğer at çarpı E dört oynarsak at E dört, fil E dört, vezir, e, özür dilerim fil D iki, vezir D iki, e, D E dört isterimiz yok. Direkt alabiliyor. O yüzden e, at D yedi en iyisi. At D yedi ve şu anda E beşte piyonu boşta ve şu anda F dört sürmek zorunda. Piyonu korumak istiyorsa. Evet, piyonu verdi bize. Ee, evet. Fil aslında o yatayda çok da bir şey yaptığı söylenilemez. O yüzden fil C beş oynayabiliriz. Ve B dört geldi. Fil B altı. A dört oynarsa e, mecburen C altı veya A altı oynamamız gerekiyor file bir hava boşluğu yaratabilmek için. Şu anda rok atıp büyük ihtimalle E beşi bırakacak. E beşi çünkü bırakmama fikirleri çok, yani F dört tabii ki var yine ama F dört fikri bana çok iyi gelmedi. Ee, parçalayalım. C beş ile. C beş eğer B C beş oynarsa at C beş oynayacağım. Evet, at C beş ve A piyonu zayıf kaldı şu anda. Ve taşlarımızı hmm, Şurası rok da attı rakibimiz. Zayıfladı bayağı bir. Şah kanadından sürüşler gerçekleştirebiliriz. Yani şöyle ki ee, şu anda A T dört oynarsak A T dört, D E dört, hani vezir G beş gibi şeyler var ama vezir G beş bir şey kazandırmıyor bize. Yani veziri bu yataydan çok çıkarmak istemiyorum. Kısa rok atalım. Hani belki şah kanadında piyon sürüşleri yapabiliriz diye düşündüm ama çok mantıklı bir şey bulamadım. Süreden de gitmesin diye oynadım. Ee, at B beş rakibe ne kazandırıyor diye bakalım. At B beş rakibe e, at D altı kazandırıyor olabilir. Yani at D altı oynamak istiyor olabilir ama at, at D altıya e, biz de at E dört oynayalım. Böylece at D altıya izin vermeyelim. Çünkü at D altıya at D altı, E D altı, vezir D altı ve e, basitçe bir piyon kazanmış oluyoruz. Evet, fil B dört. Kalemizin gidecek zaten çok bir yeri yok. Kale E altı. Onun fikri büyük ihtimalle buymuş. Kalemi e, tuzağa düşürmek. Evet, ilginç. Fil, fil çarpı D altı oynadı. Ben E çarpı D altı bekliyordum. Ee, siyah filimi vermek istemiyorum. O yüzden kale C sekiz oynayacağım. Ve şu anda C ikideki piyona bir baskı uyguluyoruz. Evet, kale A C bir. Alan kazanma adına belki de F altı oynayabiliriz. Oynayalım F altıya. F altı, E F altıya alacağım derken e, kale F D bir. Hmm. Alalım. F E beş. Fil E beş oynayacağını sanmıyorum. Evet, F E beş oynadı. Ee, biz de nasıl karşılık verelim? Evet, filleri değişmeye zorlasak mı?
Ee, filleri değişmeyi zorlayalım. Fil C yedi oynayalım. Fil C beş de düşündüm ama fil C yedi eğer de, rakibimiz değişmek istemezse bir piyon kaybediyor. Yani daha garantici bir şekilde değişmiş oluyoruz. Ve aslında daha etkin bir şekilde, çünkü kaleyle değil de vezirle almayı düşünüyorum. Evet, ilginç bir piyon fedası yaptı. Evet. E D beş, vezir boşta. Ve piyonu koruyoruz şu anda, merkezdeki piyonumuzu. Evet, iki ile istiyor. Ee, iki ile korumadan önce bir şah çekebiliriz. Bir şah çekelim. Şu anda korumuyoruz ama kaleyle korumamız yeterli olacaktır. Çünkü rakibimiz sadece yani önde vezirle istediği için piyonu kaleyle korumamız yeterli. Kale C D sekiz oynadık. Vezir F üç. Evet, şimdi iki ile istiyor. Bizim de iki ile korumamız gerekli. Hmm. Tamam. Koruyalım biz de iki ile. Vezir C beş. Vezir C beş aynı zamanda A üçü de e, veziri yani veziri üçüncü yatayda tutmaya yarıyor. Aksi takdirde A üç piyon da düşüyor. Şah H birde sıkıştı kaldı. Ee, evet. Ve bir kale takasına daha zorlayacağız rakibimizi. Kale F sekiz ile. Şu anda vezirle de F sekizi koruyoruz. Ve D kalemizle de bir kale takası daha olacak. Hatta ve hatta e, örneğin vezir E iki gibi bir şey oynayıp e, kaleyle alırsa şu anda bir kale takası daha yapabiliriz, zorlayabiliriz. Ama piyon da boşta. Boştaki piyon da bana hoş geldi. Biz boştaki piyonu alalım.
İki piyon üstünüz şu anda oyun sonunda. Vezir kale oyun sonu. Rakibimizin iki tane piyon atacığı var. Bizim üç tane. Ee, ve geçer piyonumuz yok. Aslında var. A piyonumuz geçer piyon. Onu görmemişim. Ee, vezir evet. Ee, vezir F yedi. Şu an H altı oynamazsam mat oluyorum. Yok, mat olmuyorum. Ama veziri bu hatta tutmam gerekiyor. Evet, biz yine de H altı oynayalım. Ee, belki de sonra yine kale F yedi, e, kale F sekiz fikirleriyle. Evet, şu anda rakibimiz değişmek zorunda kaleleri. Çünkü mat olacak aksi takdirde. Veya taş kaybedecek veya hani kale G bir oynayabilir. Onun sonucunda biz değişiyoruz zaten. Aynen. Ve e, yine aynen alamıyor boştaki piyonu. Biz bir şah çekelim. Evet, bu şekilde piyon topluyoruz. İki piyon istiyor şu anda. O yüzden hangisini alacak? Ee, bence yanlış piyonu aldı. Kendi açısından. Çünkü bu piyon yani geçer piyon. Ee, A altı oynayalım. Veziri şu anda ikinci yataydan ayırmak istemiyorum. Çünkü G piyonu şu anda e, bloklanmış şekilde, yani açmazda. Ondan yararlanıyoruz şu anda. Rakibimiz G piyonunu oynayamıyor. Vezir D sekiz şah. Evet. Ve vezir A beş. Tamam. Vezir C altı ile karşılık verelim ve vezir B beş oynayabiliriz sonraki hamlemizde. Vezirle kapatalım. Sonuçta geçer piyonumuz var. Veziri karşısında tutmamız gerekiyor ki bir şekilde ee, rakibimizin e, rakibimiz bize sürekli şah çekemesin ki oyun berabere bitmesin.
Evet, H beş oynadık. Rakibimiz buna nasıl bir tepki verecek? Rakibimiz H dört ile tepki verdi buna. Evet. Şah H altı. Evet. Veziri koyamıyoruz önüne. Şah çekiyoruz. Evet, önünü kapattı. Şahımız da yok. Şah H altı oynayabiliriz yine. Evet. Rakip vezir G beş oynadı. Piyonu da kaybettik. İyi olmadı. Evet, beraberliğe artık razı olacağız gibi sürede, çünkü ee, süremiz az. Evet. Vezir B beş oynayalım. Ve piyonu kazanalım. Evet, piyonu kazanmıyormuş. İlginç bir şekilde. Evet, piyonu da boşa koyduk. Abo, süre azken oyun sonuna kadar iyi geldik aslında ama. Evet, vezir F üç, vezir F altı. Burada konum berabere ya. Burada kazanç yok. Zugzwang'a düşmediğimiz sürece. Yoksa var mı lan? Bu piyonu sürerse. Yok, piyon süremiyor şu anda da. Yok yok, şu an karşısına kalabiliyoruz. Okey. En azından beraberlik alabildik. Bu oyunu kaybetseydim üzülürdüm. Çünkü e, kötü oynamadık yani, iyi oynadık. Rakibimiz de iyi oynadı. Ama oyun henüz bitmedi ve oyun bir bitsin. Aldık. Aldı. Mecbur alacağız zaten. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ve tek hamlemiz var. Şah G sekiz. Ve F sekize kalabiliyoruz galiba. Evet, şahın karşısında kalmamız yeterli şu anda.
Evet. Ee, iki puanımız eksildi. Hemen bir oyunu analiz edelim. Şimdi klavyem de biraz sakat bir yerdeydi. Evet. E, vezir piyonunun e, ilginç bir varyantı oldu. Chigorin varyantıymış. Bilmiyordum açıkçası. E, ve bu varyantta at F altı oynamak en iyi hamleymiş. E, evet, biraz devam ettirelim. Bakalım şeyler var mı? Oyun eşit devam ediyor. En iyi hamleyi yapmışız. Fil çarpı E iki oynayarak. Peki buradaki en iyi hamle rokmuş. Yok. E, al diyor biraz daha derinliği artınca. En iyi hamleyi yapmışız yine. E, at D yedi. Evet. E, aslında file yedi düşünmüştüm ama e, yani file yedi sonra çok pasif kaldığını karar verdim. E, F dört, C beş o, e, yani iyi bir hamle değilmiş C beş o kadar. At D beş. Evet, kısa rok ve bir üstünlüğümüz var şu anda oyunda. Evet. Evet, burada e, kale C üç oynayabilirmişiz. Kale C üç. Çünkü zayıf piyon var ve ona saldırıyoruz ve e, belki de ama bir daha oynatalım bakalım. Anladım. Yani zayıflıklara saldırmak için e, yani kale C üç oynanmalıymış. Ben F altı oynamışım. Yani F altıdan sonraki varyant biraz kötü devam ediyor bizim için. Burada da aslında e, fena değiliz. E, burada vezir mi değişmeye zorluyoruz? Evet. Yani vezir değişsek bir piyon üstün oynayabilirdik tabii ki. Ama vezir e, değişmedim. Evet, burada piyonu almayı tercih ettik. Evet ve burada zaten oyun beraberliğe dönmüş. Yani e, hala bir kazanç konumları aslında varmış. Hani piyon kazanıp şey yaptığımız ama rakip de doğru piyonu almış bu arada. Evet, buradan hani kazancı döndürmek biraz e, zormuş benim açımdan. Yani gördüğünüz gibi bilgisayarda zaten bir piyonun vermiş olduğu üstünlükle e, beyazı çok, e, siyahı çok daha çok az daha olsa üstün görüyor. Yani en azından bizim açımızdan blundersız bir oyun oldu. Ve bence e, fena bir oyun değildi. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.